Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Teşkilatı tarafından sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında bir kutlama düzenlendi. Diamond of Bodrum Otel'de düzenlenen etkinliğe katılanlar arasında M H P Kadın Kolları Genel Başkanı Doçent Doktor Şennur Şenel, M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran ve Kadın Kolları Başkanı Zeynep Begüm Göder'le M H P'li belediye başkanları da yer aldı. Kutlama programında M H P'ye katılan kadınlara parti rozetleri takılarak hatıra fotoğrafı çektirildi. M H P Bodrum Kadın Kolları Başkanı Zeynep Begüm Göder, dileğimiz kadınların her zaman kıymetinin bilinmesi. Sadece bir gün kutlamakla hiçbir şeyi halledemiyoruz. Ülkemizin kadınlarının o kadar çok şeye ihtiyacı var ki, önce eğitim, sonra maddi açıdan desteklenebilmesi. Bütün bunları sağlayabildiğimiz zaman Kadınlar Günü hepimize kutlu olacak dedi.
Bu artık senelerin verdiği bir düzen tabii bizim partimizin de içinde Kadınlar Günü'nü kutlamak, ama tabii Kadınların Günü sadece bir tek bugün değil, kadınların her gün, her zaman kıymetinin bilinmesi, kendilerine saygı gösterilmesi, öldürülmemesi, hırpalanmaması dileğimiz. Sadece bir gün kutlamakla hiçbir şeyi halledemiyoruz.
Yaklaşık beş yüz kişinin katıldığı etkinlikte salsa gösterisi izleyen kadınlar canlı müzik eşliğinde eğlenerek stres attı.